Hmm, Sherlock Holmes iş başında. Bana kısaca Şer diyebilirsiniz.
Ne gündü. Katil üst sokakta birine saldırırken ben evde tek başınaydım.
Dikkatini çeken tuhaf bir şey oldu mu?
Hayır, çünkü sen yoktun. Oldu evet, kapıya domates attılar dedim ya.
Arkasından da Haluk mu geldi?
Hayır ama öncesinde buradaydı.
Hmm.
Vallahi. Ben Enver'le telefonda konuşurken camdan gördüm. Sonra birden kayboldu. Hatta saat on bire beş falan vardı.
Beş on dakika sonra da bizim karşımıza çıktı demek ki rüya.
Ee, ne demek şimdi yani bu?
Saldırı saatlerinde buralardaymış. Domates Haluk arasında bağlantı var. Katilin usta bir fotoğrafçı olduğunu da hesaba katarsak... Anneciğim!
Ay siz deli misiniz ya? Haluk katil mi yani? Karıncaları bile incitemez o.
Ne biliyorsun? Karıncalar resmi açıklama falan mı yaptılar?
Ayten, bari şu durumda espri yapma. Zaten hava yeterince soğuk.
Sen kendi sevgiline bak. Seninki de o saatlerde buralardaymış.
Kitapçıya uğradığı için gecikmiş.
Ne malum? Kitapçılar resmi açıklama mı yapmışlar?
Üstelik katil kurbanlarının evlerinin fotoğraflarını çekiyormuş değil mi? Ev fotoğrafları.
Aa, aa, seninki de deli gibi cinayet romanları okuyormuş. Üstelik katil takımına da hayranlık duyuyormuş.
Makine.
Ee?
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 Neden yeni tanıştığı birine hediye etti?
Hoşlandığı için.
Hayır. İçine dinleme cihazı koyduğu için. Boş anımızı kolluyor. Hmm. İçini açtığımızda gri hücrelerimin yanılmadığını göreceksiniz.
Vermem, ver şunu bana.
Ver ver.
Ay o benim hayattaki tek makinem ya.
Cansu ver, ver, ver. <laughs>
Verin şunu bana lütfen.
Çalılar hışırdadı dediydim ben size. Katil bizi takip ediyordu emmoğulları.
Ya gece gece sinir bozma emmoğlu ya.
Gelirse işe en önce alt kattan başlar. Keşke yukarıda yatsaydık.
Alt katta kimseyi göremeyince üstten başlardı o zaman.
Ben ölmek istemiyorum. Ama kafaya koyduysa kurtuluşu yok tabii. Bana bir şey olursa söylemeden gitmeyeyim bari. İtiraf ediyorum emmoğulları. Ortak paramız bu kadar değil. Bir kısmını gizlice artırıp sakladım. Bir de küçükken senin misketleri üç beş yürüten bendim satılmış.
Aa, niye emmoğlu?
Müsriflik edip çok ötülüyordun, sinirime batıyordu.
Madem öyle, ben de bir itirafta bulunayım. İstanbul'a geldiğimizde hani batan üç beş ticari girişimim olmuştu ya. Onu ortak parayla yaptım emmoğlu.
Gözün kör olmaya. Anladuydum zaten.
Bir de define aramaya gittiğim zaman hani bahçesini kazdığım bir dul kadın vardı ya.
He. Hani sana tutulup bırakmaya.
He, Asiye. Ben ona evlenme sözü verdim. Sonra da bırakıp kaçtım emmoğlu.
Bıraktın mı? Çok ayıp etmişsin.
Ben de söyleyeyim bari. Ben Pascal'la Ferit'i sattım.
Sattın mı?
He. Hırsızdan kaçıp geri döndüler, götürüp sattım.
İyi ama neden emmoğlu?
Armağan parasızdı. Recep onu azarlayınca utandı. Ondan. Sonra bir şey var.
Ne?
Armağan.
Ne olmuş Armağan'a?
Ben onu...
Hı?
Şşt! Telefon.
Ne be?
Kusura bakma, bir şey bulamadık. Zaten içinde dinleme cihazı olsaydı da tanıyamazdık ki. <laughs>
Alo.
Merhaba Ayten.
Aa, merhaba. Banaymış.
Seni özledim güzelim.
Enver bu saatte aranır mı?
Dedim ya seni özledim. Perdeyi açsana.
Deli misin sen? Çabuk kaybol.
Tamam, gidiyorum ama yine geleceğim. Sonra yine.
Tamam mı?
Hı hı.
Kimmiş?
E, Enver. Beni özlemiş de arabayla kapının önünden geçerken bir uğrayayım demiş.
Bu saatte. Burada. Ve ayrıca bir finans müdürünün gündüz vakti sevgilisiyle buluşacak, kitapçılar dolaşacak vakti bulunabilir mi diyor gri hücrelerim.
Ben söylemiştim bunun sevgilisi Tekin değil diye.
Tamam kızlar tamam. Şimdi pencereden gelirse ojeler kırılıp eline batacak. Kapıdan gelirse... Bana bir ip bulun çabuk.